Bunun konsolu güzel ama ekran şey vermiyor.
Ha?
Ekran görüntü vermiyor.
Pil mi taktın?
Yo, içeride ışık yanıyor, çalışıyor.
Ha. Vermiştim ben. Aynısından.
Aynen.
Ee, adam bir de ta nereden geldi aldı ha.
Geçen haftaki mi? <laughs>
Aa bak abi. Bunun kamerası nerede? Ne bu?
Bakalım.
Şimdi içindeymiş. S altmış. A E. Evet. Şurada pil var abi. Lazım oluyor bol bol biliyorsun.
Sorsana kaç para diyecek.
Abi bir ara bunları ne alıyorduk, topluyorduk ya. Şimdi yüzüne bakan yok. Şu ne?
Hangisi? Görüntü aktarıcı.
Radar. Ha.
<laughs>
O araba radar cihazlarına benziyor.
Hemen aklım oralara gidiyor.
Evet.
Google haritalar da diyor ki bak diyor ileride polis var.
O da söylüyor değil mi? Ara, şey yapıyor.
Ee,
Zaten hız felakettir abi, gerek yok.
gerek yok. yetmiş seksen.
Sıfır. Su da var.
Bluetooth. Oo güzelmiş abi.
Su da burada. İçinde mikrofon da var.
Aynen.
Bize sormak düşer. Kim bakıyor buraya?
Genç.
Abo bu, bu çok sıkıntılı ya. Reis bu ne kadar? dört yüz. Askerin adı askeri ama hiç fiyatlar askeri değil. Hep azami. O ne abi?
Fotoğraf baskı makinesi.
Evet. Hemen.
Analog.
Evet. İçi yanık. Yok. Dökülmüş mü? Yanık mı?
Düşmüş.
Evet. Arkadaşlar bunları kullanmayın. Acayip ağır cezası var bilginize.
Bir de kendine öyle hava verip kullanan o kadar çok arkadaşımız var ki. Ama biz tavsiye etmiyoruz hepsi.
Yani hepsi polis durdurana kadar işte bütün hava. Çok ağır cezası var. Tavsiye etmiyoruz.
Bağlarlar.
Ali Kemal abi onu ama jiple dağa çıkarken kullanıyor. Değil mi abi? Offroad'da oluyor.
Ben de sarı beyaz abi.
Sarı beyaz mı?
Sarı beyaz. Biz